Eskişehir yöresine ait bıt bıt çorbası için malzemelerimiz: 250 gram kıyma, 1 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağı haşlanmış nohut, tuz, karabiber, 1 yumurta, 1 soğan rendesi, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, kuru nane, 2 yemek kaşığı salça, 1 su bardağı yoğurt, 1 yumurta sarısı ve 4,5 su bardağı su. İlk önce köftemizi yoğurmakla başlıyoruz. Kıymamızı koyuyoruz. 1 su bardağı ince bulgur, 1 yumurta, 1 soğan rendesi, tuz ve karabiberini koyup karıştırmaya başlıyoruz. Köftemizi iyice yoğurduktan sonra yuvarlamaya geçiyoruz. İki elimizle nohuttan biraz büyük parçalar olacak şekilde köftelerimizi yuvarlıyoruz ve tepsimize alıyoruz.
Tavamız kenarda kızmakta. Köftelerimiz bittikten sonra köftelerimizi tavamıza alacağız. Hafif bir kızartma işlemimiz var. Ardından köftelerimizi kenara alacağız ve çorbamızın yapımına geçeceğiz. Köftelerimizi tavamıza alıyoruz. Şimdi tavamızı sallayarak kızartmamız lazım. Kaşık sokarsak köftemizin dağılma ihtimali var. Ve biraz nazik olmamız lazım buna.
Köftelerimiz kızardıktan sonra onları bir kenara alıyoruz ve çorbamızın yapımına başlıyoruz. Orta boy bir tencerenin içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı unu koyup unun kokusu çıkana kadar kavurmaya başlıyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra 4,5 su bardağı suyu ilave ediyoruz. Hızlıca karıştırarak topaklanmaması için.
Ve kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynarken diğer bir taraftan terbiyemizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı yoğurt, içerisine 1 yumurta sarısı ve bunu iyice çırpıyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra bir kepçe terbiyenin üstüne su alıyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Ilınması için. Daha sonra terbiyemizi yavaş yavaş çorbamızın içine katarak çorbamızı karıştırmaya başlıyoruz. Terbiyesiyle birlikte kaynayan çorbamızın içine kızarttığımız köftelerimizi ve 1 su bardağı haşlanmış nohutumuzu ilave ediyoruz. 1-2 taşım daha kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan çorbamızı bir kenara alıyoruz ve üzerine sosumuz için başlıyoruz yapımına sosumuzun. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı biber salçasını kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan salçamızın üstüne 1 yemek kaşığı kuru nanemizi döküp onu da biraz yakarak çorbamızın üzerine ilave ediyoruz. Çorbamızı karıştırıyoruz. Çorbamız yemek için hazır. Afiyet olsun. Çorbamız hazır. Hepimize afiyet olsun.